Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün vertigo yapan sebeplerden vestibüler nöriti dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Tabii ki asla %100 her şeyi anlatamam. Onun için eksiklerinizi öğrenciler açısından diyorum, kitaplardan ya da internetteki vestibüler nöritle ilgili yayınlardan tamamlayabilirsiniz. En azından ben bir temel oluşturmak istiyorum. Şimdi vestibüler nörit 8. kraniyal sinirin vestibüler kısmının akut bir inflamasyonudur. 8. kraniyal sinir yani nervus vestibulocochlearis hem vestibüler hem de koklear parçadan oluşuyordu bildiğiniz gibi. Vestibüler parça superior ve inferior vestibüler sinir olarak ikiye ayrılıyordu. Vestibüler nöritte sinirin vestibüler kısmının inflamasyonu. Yani iç kulakta vestibüler sinirin inflamasyonu. Vestibüler sinir superior ve inferior olmak üzere iki dalı var. Vestibüler nöritte en çok tutulan dal superior daldır. Yani vestibüler nöritte superior dal en çok tutulur. Bazen ikisi birden tutulur. Çok nadir olarak inferior dal tutulur. Ama vestibüler nöritte daha çok superior dal tutulur. Şimdi dallara geldiğimiz zaman biliyorsunuz bu şekilde zaten gene gözüküyor. Bak şu superior dal, şu inferior dal arkadan çıkan inflame vestibüler sinir. Şimdi anatomi anlatırken iki tane vestibüler sinir var demiştik. Yani daha doğrusu vestibüler sinirin iki parçası var. Superior ve inferior vestibüler sinir. Superior'ın uyarım aldığı yerler başka, inferior'ın uyarım aldığı yerler başkaydı. Bakın superior vestibüler sinir burada anterior semisirküler kanaldan, lateral semisirküler kanaldan ve utrikülden alıyor uyarıyı. Inferior vestibüler sinir ise sakkülden ve posterior semisirküler kanaldan uyarıyı alıyor. Yani en çok superior vestibüler sinir etkilendiğine göre bizim açımızdan da yapılan testlerde en azından utrikül, lateral semisirküler kanal ve superior ya da diğer adıyla anterior semisirküler kanal en çok etkilenmiş kanallar olacaktır. Gene aynı başka bir diyagram. Superior vestibüler sinir görüyorsunuz. Anterior kanaldan, horizontal kanaldan ve utrikülden uyarım alıyor. Inferior vestibüler sinir ise sakkülden ve posterior semisirküler kanalın ampullasından uyarım alıyor.
Tekrar bu. Yani superior vestibüler sinir lifleri tarafından inerve edilen anterior, horizontal, semisirküler kanallar ve utrikül fonksiyonları etkilenir. Klinik bulgular bu alanın disfonksiyonuna ait olup inferior vestibüler sinir tarafından inerve edilen posterior semisirküler kanal ve sakkül fonksiyonları normalde korunur. Vestibüler nöritin çalışmasında, yapılan çalışmalarda etiyolojisi hala tam olarak belli değil. Nedenin inflamasyon ya da viral bir enfeksiyon olabileceği düşünülüyor. En yaygın suçlanan da herpes simplex tip 1 virüs grubudur. Hastanın yarısında, yani %50'sinde yakın dönemde geçirmiş üst solunum yolu enfeksiyonu hikayesi gözlenir. Yani hasta bir enfeksiyon geçirir, 2-3 hafta sonra çok şiddetli bir vertigo atağı gözükebilir. Vestibüler nörit ani başlangıçlı, şiddetli baş dönmesi ve bulantı kusma yapar. Yani bu gerçekten vestibüler nörit bizim periferik vestibüler hastalıklar arasında en şiddetli atak yapan hastalıktır. Hastanın yaşam kalitesini oldukça azaltan bir tablodur. Şikayetler o kadar şiddetlidir ki hastalar tek başına yürüyemezler. Bu şiddet yüzünden panik meydana gelir. Ölüm korkusu meydana gelir. Şiddetli mide bulantısı, yeme içmede zorlanma meydana gelir. Atak 24 saatten uzun sürer. Şimdi mesela periferik vertigoyu ayırırken işte diyoruz ki atak şu kadar sürer. BPPV mesela 5-15 saniye sürer. Hani yani kafayı çevirirsin, BPPV'de vertigo olur. Kafayı düzeltirsin, vertigo geçer, geçer. Ya da Meniere hastalığı işte 20 dakika ile işte 24 saat arasında sürer. Ama vestibüler nöritte atak 24 saatten daha uzun sürer. Yani bir hasta atakla geliyor ve 24 saati geçiyorsa aklımıza gelecek olan şey vestibüler nörit olmalı. Gidip de BPPV var demeyiz. Vestibüler nöritte duyma kaybı, çınlama, kulakta dolgunluk gibi koklear kaynaklı problemler olmaz. Yani işitme normaldir. Ne dedik? Vestibüler nörit. Vestibüler siniri tutuyor. Özellikle süper kısmını tutuyor. Vestibüler koklear sinirin koklear kısmını tutmuyor. Koklear kısmını tutmuyorsa bir duyma kaybı, çınlama yapmayacak demektir. Hastalarda bir bilinç kaybı yoktur. Periferik vertigolarda bir bilinç kaybı normalde olmaz. Yani bir hasta bilinç kaybıyla geliyorsa, eğer baygınlık geçirdiyse, kimseyi tanımadıysa öncelikle mutlaka santral bir sebep düşünmemiz gerekir. Vestibüler nöritte çok şiddetli atak olduğu halde bilinç kaybı olmaz. Hastada nörolojik bir defisit yoktur. Yani ne bileyim kolunu kaldıramıyor, kafasını kaldıramıyor, yüzün yarısı yamuldu. O tarz nörolojik problemler yoktur. İzole denge siniri tutuluyor.
Baş dönmesi ilk birkaç gün çok şiddetlidir. Baş hareketleri daha da artar. Belirtiler birkaç gün sonra hafiflemeye başlar. Ancak kaybolması haftalar hatta ayları bulabilir. Kalıcı hasar meydana gelmez. Bazen biraz daha uzun sürebiliyor ama kalıcı bir hasar yaratmıyor. Bazı hastalarda vestibüler nörit atağı sonrasında BPPV'de gelişebiliyor. Yani vestibüler nörit sonrası BPPV görebiliyoruz. Tanıda hani nöritin tanısı otoskopik muayene normal. Kulaklarına baktığın zaman her şey tamamen normal. Öyle akıntı, delik, iltihaplı, enfeksiyonu herhangi bir şey yoktur. Tanıda anamnez, fizik muayene ve diğer vertigo sebeplerin ekart edilmesiyle konulur. Biraz daha dışlama tanısıdır. Hani o değil, bu değil, şu değil gibi tanı konur. Şiddetine göre tabii ki insan aklına gelir. Muayenede her şey dediğimiz gibi normaldir. Hastaya biz böyle gelince sorarız işte ne zaman başladı? Bilinç kaybı oldu mu? Daha önce böyle bir şey yaşadınız mı? Son haftalarda geçirdiğiniz bir solunum enfeksiyonu var mı? Bu tarz sorularla anamnezi almaya çalışırız. Muayenede sağlam kulağa vuran spontan horizontal rotatuar bir nistagmus vardır. Buna biz paralitik nistagmus diyoruz. Sağlam kulağa vuruyor. Yani kastettiğimiz şu. İki çeşit nistagmus var. Bir paralitik, bir de irritatif nistagmus. Yani irritatif orada bir irritasyona bağlı. Paralitik nistagmusta sinir yok. Yani orada bir uyarım yok. Buradan hiç uyarım almıyor. Biliyorsunuz ne oluyordu? Çift taraflı her zaman bir uyarımda artma azalma var ki birbirine simetri. Şimdi bir tarafta hiç uyarım yoksa diğer taraftaki uyarım tabii ki otomatik olarak artar. Bakın. Etkilenen kulaktaki vestibüler sinirin azalması sağlam kulakta vestibüler bir eksitasyona neden olur. Buna bağlı olarak nistagmusun yavaş fazı etkilenen kulağa, hızlı fazı ise sağlam kulağa doğrudur. Yani bu tarafta bir, mesela burada benim nöritim var. Burada hiç uyarım olmadığı için otomatik olarak diğer taraf eksitasyon oluyor. Göz bu tarafa doğru atıyor. Toparlama hareketinde ise göz eski haline gelmeye çalışıyor. Biz hangi fazı görüyoruz normalde? Hızlı fazı, düzeltme fazını görürüz. O düzeltme fazı da sağlam kulağa doğrudur. Spontan bir nistagmus vardır. Yani böyle bir uyarım olmadan bile nistagmus görülür. Optik fiksasyon ile azalır. Periferik nistagmusların özelliklerinden biri de optik bir fiksasyonla, yani gözünü bir yere doğru tut demekle azalmasıdır. Nistagmus azalmıyorsa ya da artıyorsa bunun santral bir patoloji olma ihtimali çok yüksektir. Dikkatli olun. Optik fiksasyonun azalması periferik vertigonun özelliklerinden biridir.
Baş savurma testinde hasta kulağa doğru yakalayıcı sakkatlar izlenir. Baş savurma testimiz var işte head shake ya da head tilt testi. Mesela bakın burada fotoğraf aşağıdaki gifte hastanın kafayı aynen sağa doğru çeviriyor. Gözü takip edin şimdi. Bak göz geliyor, hop. Toparlayamıyor göz. Tekrar geliyor bak hop. Sağa çeviriyor. Normalde gözün size bakıyor olmaya devam etmesi gerekirken hasta gözünde bir sakkat yaratıyor. Hasta gözünde bir düzeltme hareketi yaratıyor. Bu tarafta da sağ kulakta bir problem var demektir. Odyolojik değerlendirmelerde işitme normal. Yani yaptığınız herhangi bir işitme testi tamamen normal. Vestibüler değerlendirmede işte video nistagmografi, kalorik test, VHIT ya da VHIT, Video Head Impulse Test ya da vestibüler uyarılmış miyojenik potansiyeller VEMP yapılabilir. Şimdi C-VEMP normalde C-VEMP inferior vestibüler sinir fonksiyonlarını değerlendirmesi kullanılmaya başlanan bir testtir. Ne demiştik? C-VEMP'te işte sakkül ve sakkülün ve posterior kanalın uyarılmasına bağlı sternocleidomastoid kasında bir inhibisyon oluyordu. İşte bu vestibulokolik refleksti hatta. VEMP daha çok inferior vestibüler sinirin fonksiyonunu değerlendirmesi kullanıldığı için bu bir tamamlayıcı test olarak düşünülür. Hani kitabi olarak şu anda tabii günden güne yeni testler çıkıyor. Hatta mesela VHIT de artık bu testin bir tanesi. Onu en son konuşacağım biraz. Ama hala bizim için altın standart, yani biz gold standart denir buna. Altın standart vestibüler nörit tanısında kalorik testtir. Çünkü kalorik testte superior vestibüler sinir fonksiyonları değerlendiriliyor. Kalorik testte işte artı 7, eksi 7 derecede hava ya da sıvı verdiğimiz zaman lateral semisirküler kanalın uyarılmasına bağlı nistagmus oluşur. Bu nistagmusu karşı kulakla karşılaştırırız. Hani bir paralizi var mı? İşte bir yön üstünlüğü var mı diye. Lateral kanalın siniri hangisiydi? Superior vestibüler sinir. En çok vestibüler nörit hangisini tutuyordu? Superior vestibüler sinir. Onun için kalorik test bunun tanısında hala altın standart. Tüm sinir değerlendiricilere hem kalorik test hem de VEMP uygulanmalıdır. Yani sonuçta superior vestibüler siniri kalorik test, inferior vestibüler sinir içinde C-VEMP uygulanabilir. <clears throat> Santral patolojilerden ayırmak için kraniyal MR planlanmalıdır. Tabii bu tarz hastalarda mutlaka görüntüleme de isteriz. Vestibüler nörit olduğundan emin olsak bile görüntüleme isteriz ki altta yatan başka bir şey atlamayalım diye. Görüyorsunuz her iki tarafta da, yani her iki resimde de kocaman bir tümör mevcut.
Şimdi hastalıkları anlatırken ayırıcı tanılarına da girmek istiyorum. Hani ayırıcı tanı bunların diğer hastalıklardan olan farklarını nasıl bulacağızdır? Onun için bunları anlatırken, bu dersleri anlatırken ayırıcı tanıları da özellikle değinmek istiyorum ve tekrar tekrar aynı şeyi anlatacağız ki kafanıza otursun diye. BPPV yani Benign Paroxysmal Pozisyonel Vertigo. Ne vardı BPPV'de? İç kulakta işte utrikülden kopan otokonyalar kanalın içine doğru giriyordu. En çok posterior kanala giriyordu. BPPV'nin tipik özelliği şikayetin ani bir hareket sonucunda ortaya çıkması. Yani hasta böyle bir kafa kaldırır, bir hızlı bir hareketle BPPV başlar. Saniyeler süren pozisyon tetiklenen vertigo atağı yapar. Yani saniyeler sürüyor. Öbürüne ne dedik? Biz vestibüler nörite 24 saat dedik. 24 saat nerede? Saniyeler nerede? Yani vertigo kısa süredir. Bunda da duyma kaybı yoktur. Tinnitus yoktur. Hasta tedavi manevrasından fayda görürler. Meniere'e geldiğimiz zaman endolenfatik hidrops. Biliyorsunuz membranöz labirentte endolenfin artmasına bağlı, emilim bozulmasına bağlı. Meniere sendromu ile hasta geldiği zaman genellikle dalgalı bir işitme kaybı vardır. Yani fluktuan bir işitme kaybı deriz ona. Ve tabii ataklar ilerledikçe işitme kaybı da birbirine oturur. Aynı zamanda kulakta dolgunluk vardır ve tinnitus da vardır. Vestibüler nöritte ise izole vestibüler sinir tutulumu olduğu için bunlar yoktu. Vestibüler Meniere hastalığında tekrarlayan ataklar gözükebilir. Atak süresi 24 saati geçmez. Labirentit. Labirentitte iç kulağın infeksiyonu, inflamasyonu. Labirentitte vestibüler nörit gibi geçirmiş üst solunum enfeksiyon anamnezi olabilir. Ama labirentitte baş dönmesiyle beraber işitme kaybı ve tinnitus da mevcuttur. Yani labirentit hastasında aynı zamanda duyma kaybı ve kulak çınlaması da tanıya diyorum, kliniğe eşlik eder. Perilenf fistülü sıklıkla anamnezde kafa travması, barotravma ya da kulak cerrahisi öyküsü vardır. İlerleyici bir işitme kaybı olur fistülde. Öksürme, ıkınma, yük kaldırma gibi ağır eforlarla şikayetler daha da çok artar. Fistül testi pozitiftir. İşte kulağa basınçlı bir hava verirsek hastanın başı döner ve nistagmus oluşur. Perilenf fistülde vestibüler nöritten ayrı gene dediğimiz gibi işitme kaybı mevcut. Süperior semisirküler kanal dehisansı bu son zamanlarda ortaya çıkan, daha çok kitaplarımıza geçmeye başlayan bir hastalık. Özellikle süperior semisirküler kanalda kemikte bir boşluk var. Bu boşluk sayesinde de kulak uyarıları açık hale geliyor. Özellikle sakkül uyarılara çok açık hale geliyor. Hastaların işte benim süperior semisirküler kanal dehisansı ilgili başka bir videom daha var. Oradan da seyredebilirsiniz. O odyoloji ilgili olan kısmıydı.
Sese karşı hassasiyet oluşuyor. Yüksek seste bulantı, kusma oluşuyor. İşte ıkınmayla baş dönmesi atakları ortaya çıkıyor. VEMP testinin en çok tanı koyduğu problem superior semisirküler kanal dehisansı. Çünkü sakkül çok hassas bir hale geliyor. Inferior vestibüler sinir VEMP testi içinde. Serebrovasküler hemoraji infarkt, baş dönmesiyle birlikte konuşma bozukluğu, görme, vücutta uyuşukluklar, his bozuklukları, kas güçsüzlüğü gibi nörolojik defisitler de ortaya çıkar. Yani beyin kanaması, beyine pıhtı atmasında tabii ki baş dönmesi olur ama bununla beraber işte nörolojik bozukluklar da gözükür. Vestibüler nöritte ise nörolojik bir bozukluk yok. Yani bir görme bozukluğu yok, konuşma bozukluğu yok, uyuşukluk yok, his bozukluğu yok, kas güçsüzlüğü yok. İzole vestibüler sinir tutulumu. Vestibüler şivannom, yani diğer ismi akustik nörinom. Yavaş büyümesinden dolayı vertigo atakları o kadar sık değildir. Hastalarda işitme kaybı ve tinnitus da görülmektedir. Yüzde uyuşmada eşlik edebilir. Vestibüler şivannom biliyorsunuz vestibüler sinir kaynaklı bir tümör. Akustik nörinom deniyor ama gerçek ismi gerçekten vestibüler şivannomdur. Vestibüler sinirin koklear sinire bası yapmasına bağlı olarak işte ön planda işitme kaybı ve çınlama gözüküyor. Sensörel bir işitme kaybı gözüküyor bu hastalarda. Vertigo oluyor ama vertigo atakları çok sık değil ve o kadar bu vestibüler nöritik kadar şiddetli de değil. Tedavi etiyoloji belirlenmediği için ilk başta belirtileri geçirmeye yönelik bir tedavidir. Hastayı rahatlatmak gerekir. Hastayı yatırmak gerekir. Yatırıp özellikle karanlık bir odada böyle bir 30 derece açıyla yatması uygundur. Ses ya da ışık uyarımı mümkün mertebe azalmalıdır. Çok fazla ziyaretçisi olmamalıdır. Fiziksel aktivite kısıtlanmalıdır. Tedavide ilk başta hastalara işte IV sıvı tedavisi, bulantı kusma ilaçları ve vestibüler süpresan dediğimiz tedavi başlanabilir. Ama bu başlamak tedaviyi de 3 günden fazla yapmamak lazım. Niye geleceğiz oraya? İlk 3 gün kortikosteroid tedavisi de semptomları azalttığı bildirilmiştir. Viral bir solunum yolu enfeksiyonu sonrası olduğu için antiviral ilaçlar da tedaviye eklenebilir. Şimdi vestibüler süpresan tedavi, yani bu vertigo ilaçları santral kompansasyonu engeller, yani beynin kompansasyonunu engeller. Zaten burada bir nörit var, durum kötü. Çok uzun süre vestibüler süpresan verirsek kompansasyonu engellemeye bağlı hastalığın gitgide uzatırız. Bu yüzden ilk 3 gün verilip 3 gün sonrası tedavinin azaltılması gerekiyor ve vestibüler rehabilitasyon dediğimiz egzersizlere hasta başlamalı.
Vestibüler rehabilitasyon terapisinin hedefi bakış stabilitesini, postüral stabiliteyi arttırmak, vertigoyu engellemek ve günlük yaşam aktivitelerini iyileştirmektir. Sonuçta santral bir kompansasyon sağlanır. Yapılan çalışmada rehabilitasyon sonucu her iki tarafta hipokampüs ve vestibüler kortekste gri madde volümünde artış bulunmuştur. Yani bu işleyen pas, işleyen demir pas tutmaz gibi bir şey. Yani eğer işletirseniz, rehabilite olursanız gri maddede artış oluyor. Tedaviye cevap vermeyen hastalarda vestibüler nörektomi düşünülebilir. Ya da eğer herhangi bir sebebe bağlı bir işitme kaybı varsa hastada, yani başka bir hastalığa bağlı varsa kimyasal da cerrahi labirentektomi yapılabilir. Kimyasal labirentektomiyi nasıl yapıyoruz onu da söyleyeyim. Hani iç kulağa transtimpanik iğne yapılıyor. İşte gentamisin iğnesi yapılıyor. Labirentektomi için kimyasal olarak. Şimdi bir de vHIT testi vardı biliyorsunuz. vHIT testi şimdi kliniklerde daha çok işte BPPV tanısında kanallara bakmak için kullanılıyor. Ama vHIT testini bir açıdan burada da kullanabiliriz. Şimdi bu normal bir vHIT testi. Biliyorsunuz vHIT testinde bir gain'e bakıyoruz. Yani VOR kazancına bakıyoruz. Normalde 0.7'de dolaylarında gain normaldir. 0.7'nin üstü tamam. 0.7'den düşük olduğu ise orada bir problem var demektir. Bu hastanın işte burası left posterior, sol posterior, sol lateral ve sol anterior kanalı, sağ anterior, sağ lateral ve sağ posterior kanalı. Hepsinin gainleri tamamen normal düzeylerde. Bu zaten normal bir vHIT testi. Peki hastanın bir vestibüler nöriti varsa tuttuğu taraftaki o kanalların tutulması gerekir. Mesela sağ anterior normal. Pardon, sol anterior normal. Sol lateral normal. Sol posterior normal. Sağ posterior normal. Ama sağ lateralde bakın gain 0.57. Sağ anteriorda 0.61. Şu diyagramda zaten bakın bunlar tamamen normalken şunlar kırmızıyla gösterilmiş. Yani gainleri, VOR kazançları düşük. Bu hastada sağ tarafta superior vestibüler sinirde bir tutulum var. Buradan da bunu çıkartabiliriz. Gene başka bir hasta. Bakın gain'i 0.12, gain'i sağ lateralde 0.22, sağ anteriorda 0.12, sağ posterior 88, 71 sol posterior, sol lateral kanal 81 ve sol anterior kanalda 0.98. Hastanın gene izole bir sağ kulağında right superior vestibüler sinirde nöriniti var demektir.
Vestibüler nöritle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi günler dilerim. Eksiklerinizi kitaplardan tabii ki tamamlayabilirsiniz. Ben dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım çok kırık dökmemişimdir. Hoşçakalın.